Nasılsın?
Orta şekerdi, hoş geldiniz.
İyi mi?
İyi, iyi deme, iyilerin arasında oluyor. Sen kim oluyorsun?
Ben Karaçu'dan İbişin Ramazan'ı.
Toparı bir şey.
Ha?
Bayramdan başka mı sen?
Onun ufak kardeşi. Bayramın en ufak kardeşi.
Gel, gelişiniz, gelişiniz.
Televizyoncu ben, televizyon çekime geldim.
Ha.
Ha.
Kıvrak çıkmış geliyor yola.
Heh. Mikrofonu getir gari madem öyle.
Duruyoruz sizi biz ya, görmeden onu duruyoruz.
Eh?
Bazı görünmeyiyor.
Eh.
Avrasya da her zaman takip ediyoruz, her zaman.
Eh. Allah razı olsun.
Ha, sağ ol.
Dede şimdi e, bir amcamız geldi bize gofret verdi. Geçmişin ruhu için. Bu köy fakirdir ama hayır hasenatı sever. Bir sürü insan varlık içinde birine günahını vermez. Değil mi? Bu aradan fakirdir ama içik işte şeker dağıtır, püsküt dağıtır, yemecik yedirir. Ambarcıktan aşağı sallandık. Geldik Muğla Fethiye Çobansa köyüne. Çobansa'da e, gün görmüş yörük dedeleri evin dip cihazına oturmuşlar. Karşıda kahve var. Sohbet ediyorlar.
Evet.
Seni bir tanıyalım.
Garla buranla esen eskin. Beni de sorup öğrenmek isterseniz Çobansa köyünden Mehmet Ali Keskin.
Yok ya. Ee.
Evet. Muğla Ula, Kıvrak çıkmış yola. Kızılbeli aşmış geliyor. Memleket sevincinden ölüyor.
Allah razı olsun.
Cizire'nin önü sıra söğütler, vadeli vadesiz ölen yiğitler, komutan askerin toplamış öğütler, Garla buranla esen eskin, bu besteyi yapan da Mehmet Ali Keskin.
Defol bir köy köy gez bakalım bir.
Gezelim ya.
Gez.
Ha. Dalaman'ın zeroşlarından kaçtık. Kolon oldu, kuskun oldu. Hacı Ahmet'ten miskin oldu. Deveyi dizinden, pireyi gözünden hurardık. Sekiz karış yerde hangapsın uğramazdık. Kırk avcıydık, kırk mermi attık. Bir ördek vurduk, onu da kovalayı kovalayı tuttuk. Ördeği pişirip yemek için bir neneden tencere istedik. Oğlum babamdan kalma üç tencere var dedi. İkisinin kıranı yok, birinin yok dedi. Yok tencereye aldık. otuz dokuzumuz çırpı değiştiriyor. Birimiz altını yakıyor. İçinde ördek yüzüp bize bakıyor. Ördeği pişirdik yedi kırtı arta, çektik tarta tarta. Yerke dudaklarımız kabardı, çenemiz ağrıdı, karnımızın haberi yok. Dalamanın zeroşlarından kaçtık, Göce'ye geldik. Göce'nin denizi çok, dalgıcı yok. İnlice'nin daha çok ova, ovası yok. Gargının ağası çok, hayredeni yok. Günlük başının çalgısı çok, muhabbeti yok. Üzümlü'nün İnciköy'ünün hoş geldisi yok, buyurun yok. Meseniz dedikleri çitemiktir yedikleri. Söğütlüdere dedikleri balıktır ürettikleri. Paşalı'nın güzeli çok, itibarı yok. Ortaköy'ün zerresi çok, ambarı yok. Örenin suyu çok, dermeni yok. Çeğerlerin narı çok, nerede yok. Gerişburnun seyitin çok, yağı yok. Bayırlı derler, her işleri hayırlı. Çökek deresi dedikleri yoldan ötürü adamdır hudutları.
Yaka dedikleri turistiktir yerleri. Gaycak dedikleri ormandır yaktıkları. Bağlaş dedikleri arı bokudur yedikleri. Arsanın üzümü severler iki kızını. Üçüncüyü sevmek yok. Kemerin alışveriş çok, parası yok. Kıncıların Kur'an kursu var, hocası yok. Gebelerin ılıcası var, doktoru yok. Zeyve'nin narıncası var, kasası yok. Kadıköy'ün kız kavgası bir kızdan beş altı ölü çıkardılar. Kayseri'de görüldü mahkemeler. Çamurköy'ün tarla an kavgası, aptalları kovdular, gene doymadılar. Düverin ağa kavgası dediler. Korubükü'nün muhtar kavgası dediler. yirmi sene muhtarlık etmiş, Muharrem Çavuş emadı elinden almış. Bizim Seyil köyünü atladık. Yörükler, köylüler, tekeller, yerli köylüler derken derme değiştirmedir, gül çoktur, intifa yoktur. Bizim sahil köyünün. Çaltı özünün dikeni, gözüne batar kökeni. Girdevin arısı, çay kenerin darısı, minaranın göveri, yakabağının düveri, kes de bile gülümetin arası, yaktı bizleri bu işlerin yarası. Çukur incelendik, karşıda ne var diye sorduk, karşı kalkanı. Ola kalkanın üstüne gidilmez dedik. Karabeli aşıverdik. Gacağın ormanı, eldelen dermeni, patlangıcın koyunu, gınığın oyunu, göbenin arısı, dondun darısı, seyitlerin karısı. İyi farda kilim dokulur, deve kilimleri. Hanımlar. Boğaların malı çoktur, aklı gıttır. Ola aklı gıt dediler ama bir de milletvekili çıkaramadılar mı? Mındanın ağası, duvanların dağısı daha kıymetliymiş, Molla Osmanlıların elinden alıverdiler. Bekçilerin lokantası çoktur, müşterisi yoktur. Çaltıların hocası çoktur, haramı halalı seçen yoktur. Çobansa'nın okulu vardır, talebesi yoktur. Karaçulla'nın peynirine bir ekmek yedik de dirmile aşıverdik. Dirmilin çalgısı dağlara vurdu yangısı deyip duru. Garla buranla esen eskin. Beni de sorar gelirseniz Çobansa köyünden Mehmet Ali Keskin. Teşekkür ederiz abim. Sağ olun.
Derze Fethiye'yi köy köy dolaştık işte. Atacağız ne?
Ben, ben Taceddin Köse.
Bu e, D N A beline dayanmışım, belin mi ağrıyor?
Ağrım ağrı benim, orada bulurdum.
Eh, eh.
Orada bulurdum.
Ömür nasıl geçti?
Ömrüm yirmi, yirmi üç sene çobancılık yaptım.
Eh.
Boşa. Koyunları sattım. yetmiş yedi koyun, elli beş kuzu. Veresiye, iki ay veresiye verdim.
Eh.
Adam gitti. Bir daha daha basmadı buraya.
Evet.
Alamadım gitti.
Evet.
Öyle.
Peki.
Hendelik.
Evet.
Hendelik boş.
Gitti yani, para da gitti.
Para da gitti.
Nereden bu? Rakan.
E sen ne ceza diyorsun? Hayır sanat.
Ben hanım öldü, hanımın ruhu için hep şey daha diyorum.
Evet. Gofret dağıtıyorsun insanlara tabii.
Gofret daha diyor.
Geçmişler için dağıtır değil mi?
Evet, her şey olabilir yani.
İnşallah tabii olur.
Bu, bugün ağır mübarek gündür.
Evet. İnşallah.
On, onun için elimizden ge- Amin.
İnşallah hayır hasenatın kabul olur.
Evvela Allah, sonra dostlar.
Evet. Evet. Değerli izleyiciler, ölünün arkasından gidecek olan tek şey hayırlı evlat olmak, hayır sanat yapmak, değil mi? Öyle şeyler. Çok sağ olun.
İsmail Usta, ben emekli, Antalya'dan emekli.
Hı.
İşte bu yazlık buraya çıkıyoruz, Antalya'da duruyoruz.
Vallahi hiç namını duymadık. Bu sazı sonra mı başladın?
Ee, ben şeyde başladım, o Antalya Folklor ekibinde sips çalıyordum.
Hı. Hı.
Ee, valilikte çalışırken valilik onayıyla gidiyoruz. Orada o zamanları sadece bir kemerde e, Tadil köyüne giderdik. Bir de Kaş Kalkan'a, Demire'ye giderdik.
Evet. Şimdi saz da çalıyorsun, sisli de kaldı.
Şimdi sazda çalıyorum.
Hem yapıyormuşsun.
E, yapıyorum gene hani dost eşe vermek için yani.
Anladım.
He.
Çal bakalım ne çalacaksın bize? Lan sen curayı saza döküyorsun ya.
Tabii tabii.
Yani e, bu curadaki şeyler curada çalınıyor aslında bu.
Öyle curada çalardım. He. Curada çalınırdı.
Ama sen sazda bayağı uydurmuşsun, denk getirmişsin.
Sazda da he. Evet evet evet.
Bir de siz dinleyelim mi?
Bir de dinleyelim. Bir de kavalı çalalım.
Kavala geçelim.
Çok sağ ol var. Bunu devam ettireceğim gari bu.
Ne denece ara sıra he, yaş yaş yetmiş beş.
İşe yarayan deyin. Emekli adam işe yarayan. Maşallah ya değilsin ya.
Tabii yetmiş beşin.
Allah de arkadaş ya.
Ya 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 ya.
Şimdi
Ben yetmiş, ben elli dokuz yaşındayım.
Öyle gidi oradan ülkeye, burada şey konuşulacak zaman mı?
de arkadaş ya. Şimdi e, gaval, sipsi, saz, e, kabak kemanı yapıyorum.
He, kabak kemana da yap, yapmıyorum, çalıyorum da.
Çalıyorum. E.
Da eşeği yoktu oradan işte.
İyi.
Antalya'da her şeyim var.
Taşı bora ya bu yaylada çalınır bu söylenir ya.
Vallahi ya.
Dinleyen de olur. Dinler mi?
Dinleriz dinleriz. Dinliyoruz.
İyi.
Komşuyuz ya biz burada.
İyi.
İsmail'le komşuyuz ya.
Çal deyin gelip.
<laughs> Ünlüyorum oradan, köşkten.
E. Hı. Evet sen tanıyalım.
Ben de Bora Çobansadan'ım.
He. He.
Doğma büyüme Boralıyım. Bu daraklar şimdi şu olmadı, çadıra koymak istiyorum.
Müzemize.
Evet, müzeye koyalım dedim. Çünkü tutulmuyor. Biz yaşlandık.
Evet.
Onun için orada dursun.
Şimdi orada burada rezil olacağını çocuk da kıymet bilmeyecek zaten.
Evet, evet. Canım şimdiki çocuklar yok.
Evet. Değerli izleyiciler, Fethiye'de müzemiz var. Hatta müzemiz var. Yörük Müzesi.
Evet, onu koyalım.
E, bunları oraya koyacağız.
Bu zaten bu göyneklik.
Bu göyneklik.
Göynek darağı bu.
Eskiden göynek böyle yapılıyordu.
Evet, şimdi bak geçik.
İnce darak.
İnce darak. Bu
İhram battaniye.
Bu bu, bu da, dastar.
dastar.
Bak kücüsüne beraber.
Heh.
Bu dört kücü.
Heh.
Bak dört kücü.
Heh.
Bu dastar. Bu iki kücülü ıram.
Ha, ıhram.
Bu ıram, bu dastar.
Şimdi dastar ıhram yapılıyor bunlar.
Hı, evet.
Tabi bunlar battal oldu. Eskidi gayrı diyelim.
Hı.
Eskiden ne emekler ne umutlarla yaptı.
Ne emekler çekti ya, bu dokuyor dokuyor çora çocuğa ıram edelim diye.
Ya. He.
Çocuklarım da bakıyorlar görüyorlar, ıram zahmetli alalım halı sili.
Ben, beğenmezler.
He, şimdi halı var diyorlar, hu var. Senin ıram geçti gar, sen de yorulma diyorlar. Ben onun için ben de bunu senin müzeye koyalım.
Sağ ol.
Hatıram olsun.
Sağ ol değerli izleyiciler. Ee, bize de bir müze sahibi olmak e, nasip oldu. Fethiye Karaçova'da müzemiz var. iki bin üzerinde böyle e, Yörüklerin kullandığı malzemeleri sergiliyoruz. Yörük Obalarımız, Yörük Müzesi. E, bunlar ne gayrı kalan? Sen çorap da mı örüyorsun?
Annemler de ben de çorap yapıyorum.
Evet.
Sizler çarığıyla keysin diye oynarken. Hani öyle oynadığın var, öyle battın da öyle.
Vallahi bravo. Şahin oyun. Ee.
He, onlar da keysin diye sana yaptım.
Çok sağ ol. Benden tamamen şey yapalım biz.
Hı, bunu değerlendirelim.
Değerlendirelim. Ee, siz boş durmayınız.
Evet, boş durmaz. Köylü insanıyız.
Değerli izleyiciler, köylü insanı boş durmaz demek ki. Şehirli yatar, köylü boş durmaz deyin.
Şehirli acından ölse biz ölmeyiz.
Öyle mi?
Evet.
Bu acından ölür ama çalışmaz.
Çalışmaz biz ölmeyiz, çalışırız. Sonumuza kadar.
Evet.
E, boş duracağına köyün köpeğine taştı demişler. Bu insanların hepsi aslında yaşını başına almış ama bile üşerecek, üretecek, çalışacak. Bak sipsi saz yapıyor. E, ıhram dastar zamanı geçmiş, şimdi de çorap yapıyor. Bu battal olsa yarın başka bir şey yapacak. Boş durmacısın.
Boş durmayacağım.
Bu akşam öğlene kadar yatan e, bunlar ne, onlara bir şey demeyeceğim. Güneş bağrına doğuranlar var bir de. Güneş öğlene kadar çık, kuşluk oluyor, gene yatıp otururlar.
Şimdi yazın kölge hoş, kışın da çuval boş olur.
Hı. Öyle mi?
Bizim çuvallarımız dolu olur.
Yazın kölge hoş, kışın çuval boş.
Kışın çuval boş.
Yani yazın başı pişenin, kışın aşı pişenin başka bir değiş şekli.
Tabii. Evet.
Çalışacağız, boş durmayacağız, aç kalmayacaksak.
Çalışacağız, boş tabii.
Çavdır Yazır köyüne geldik. Burada Yazır zaten Oğuz boyların yirmi dört Oğuz boyunun kollarından birisi. Tabi Elmalı Hamdi Yazır'ın e, yaşadığı yurtlar. Ayrıca e, Güneydoğu'da da Yazarlar derler bunun diğer adı da. E, adı ne?
Abdullah Erol.
Bu arada geliyorduk. Dört tane aksakallı gün görmüş yörükte de sohbet ediyorsunuz. Ne laf ediyorsunuz?
Gelmişten geçmişten konuşuyoruz.
Kendi aranızda.
Kendi aramızda.
Aynı köylü müsünüz?
Aynı köylüyüz.
Ola, ola herkes başka köyde birbirine kavga ediyorsunuz. Kavga etme, Allah mı ediyorsunuz böyle?
Bizde kavga yoktur.
E,
Sohbet ederiz.
nelerden bahsediyorsunuz?
Gelmişten geçmişten.
Bazen aha eski günler dediğiniz oluyor mu?
Çok hem.
Çok değil mi?
Çok çok.
Senin adın ne?
Benim adım Hasan Yavuz.
Hasan Yavuz. E, senin ömrün nasıl geçti?
Benim ömrüm iyileşberciliği geçti işte. Bazı çoban, çobancılık yaptık, bazı iyileşberlik yaptık.
Bunlara göre az sen, az sen zayıfyasın ha. Sana iyi bakılmamış herhalde.
Ya valla belki bezem böyle. Bezem böyledir. <laughs>
Senin adın ne?
Mahmut.
Ee, senin yaş kaç?
Benim yaş seksen.
Maşallah dinç adamsın. Diş azalmış emme. Ana diş bendenler.
Anadır.
Dak, hepinizin ana diş mi? Seninki takma herhalde.
Dakma, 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 dakma.
Seninki ana diş. Senin adın ne?
Benim adım Sabri Şimşek.
Ee, senin yaş kaç?
Benim yaşım yetmiş bir.
Bunlara göre az ufaksın herhalde.
E, bununla aynıyız.
Ha.
Bununla aynıyız.
Ömür nasıl geçti?
İyi geçti. Allah'a şükür. Bir yarama şöyle.
Çoluk çocuk nerede?
Çoluk çocuk Antalya'da. Hepsi. Sekiz çocuk var.
Ee,
Hepsi de Antalya'da.
hepsi Antalya'ya gitti.
Ben, ben kendim de Antalya'daydım.
Hı.
Yeni yazlamaya geldik buraya.
Şimdi tabii şu eskiden bu yurtlarda e, bütün çocuklar ana baba hısım akraba bir yerdeydiniz.
Evet.
Şimdi ayrılınca zor oluyor değil mi?
Evet. E, tabii tabii.
Senin çocuklar nerede?
Benimkiler burada.
Yanında ha? Ee,
Yanımda.
hastalıkta sağlıkta ünlü sen geliyorlar.
Geliyorlar.
Ee, seninkiler nerede?
Benimkiler de Antalya'da.
Ee, peki hastalıkta, e, sağlıkta çocuklarım yanında olsun dediğinde e, yetişiyorlar mı?
Kendim. Onun için gelirlerse oluyor, gelmezlerse biz kendimiz varıyoruz gayrı.
Ulan para pul gönderiyorlar mı?
Onun işte arada sırada işte gelirse gönderiyorlar, aklı gelirse.
E sen akıl gelirse mi verdin evvel büyüdür ki?
<laughs> Öyle etmedik ama işte ediyorlar.
Evet. Seninkiler nasıl?
Benimki nerede orada? Dördü de. Dört çocuğum var, dördü de Antalya'da.
Seninkiler sana bakıyor mu?
Bakarlar bakarlar, durumları iyi.
Gö görürse bakarlar.
İyi, ben daha
Onlara bu taşları yok canım.
bunlara muhtaçlığım yok.
Yok yani.
Yok.
Bu emekliliği var bunun.
Emeklilik var. Senin?
Ama
Bizde benim yok.
Sende?
Ben de var.
Sende?
Bunda.
İkiniz de yok.
Yok.
İkimiz de var, ikimiz de yok.
İkiniz de çocuklara muhtaçsınız bir noktada.
Öyle canım.
Peki siz
Bunlar da para, para çok canım var. Bunlar da para çok ikisinde.
nereden çok la? Bu dağın başında ne olacak bu arada la?
Eskiden, eskiden çok kazandılar.
Ne ekin para eder, ne nohut para eder.
Çoban, çoban.
Öyle canım.
Çoban bu.
Geçi var mı?
E vardı ya, evvel vardı, şimdi yok.
Şimdi sattılar.
Şimdi kalmadı.
Oğlanlar var. Oğlanlar gidiyor.
Şimdi oğlanlar e, babamızın parası yoktur, elbise alacaktır. İşte yemecik yiyecektir. E, pazara gittiğinde yenge yaşar mı?
Yaşayır.
Bir yırtım malda gelin aldığında karıcığına anacığım alan diyorlar mı?
Diller diller.
Bakım iyiydi bakım.
Diller.
Derler değil mi?
Aha.
E, diyecekler tabii. Bura yörük yurdu, atasına bakacak.
Öyle canım.
Bu evveli hangi zey türkü çekerdi?
Ben de çeker.
He?
Biz de çeker olmaz.
Ay, bak.
Sen nereliydin? Bir soran dur.
Di, ben Bora Fet, Tepenin arkasından Karaçvalıyım ben.
Karaçulha'da.
He, Fethiye'liyim.
Fethiye'nin Karaçulha'da.
He. Bak, üçü de dedi ki seni türkü söylerdi.
Buyur.
Bak, diniye imanına, obalı boynuna, çapa kürek yanına.
Tamam tamam.
En iyi türkü, en iyi türkü söyleteceksin bunu.
Tamam hepsi ha. <laughs> Bana söyledi ha. Bu olur.
olay ver geldi geçti.
Sen başla, bu devam etsin.
Beni demeydi.
Gel, geldi geçti.
Şimdi şöyle. Kahpe gençlik geldi geçti yel gibi diyeyim oyun.
Olay gel.
Neydi günlerden?
Tabii o günler geldi de geçiyordu.
Yaşın böyle yirmi yaşlarında ortalığa dav dedin sıra.
O zaman iyi.
Yeri dalıp gökte yedin sıra.
O, o zaman iyi tabii.
Davulun öttüğü yere, duman tuttuğu yere gittin sıralar.
Öyle öyle.
Bugünleri hatırla bir türkü çek kan.
Bilmiyorum ki ne çıkar.
Çek ola çek. Çek ya kardeş.
Şu dağlar diye.
Çek de.
Çek ola onu çek. Kardeşim çek güzelce çek.
He, hem kardeş değil. He.
Şu dağlar demirdendir, geçen gün ömürdendir. Feleğin bir kuşu var, tırnağı demirdendir. Belimi büktün felek, yuvamı yıktın felek. Şu dağlar olmasaydı, gülleri solmasaydı. Ölüm Allah'ın emri, ayrılık olmasaydı.